Beni emretmişsiniz. Lakin benim hastaneye yetişmem lazım.
Gecikiver biraz. Sen daha bir yumuşak yıkardın beni eskiden.
İstemiyorsanız hemen çıkabilirim. Bu.
O işte bana Osmanlı'nın hatırası.
Gerisini siz halledersiniz.
Kal, konuşacaklarım var seninle.
Konuşmaya lüzum mu var?
Yok mu?
Senin utanman da kalmamış Cevdet. Orada alaydın abdestini.
Edebini bozma.
Edepten bahsedene bak.
Bilmeden.
Bilmeden mi? Söyle o vakit. Ne işin vardı gecenin bir vakti kadının evinde? Laf olmuş söz olmuş Cevdet komutan. Dillere düşmüşsünüz.
O lafı söz edenler beni benden iyi mi bilirlermiş Azize Hanım?
Ya gözümle gördüm, gözümle. Daha ötesi mi var?
Demek bu kadar güvenirsin gözlerine ha?
Başka neyime güveneyim?
O gözler seni her daim yanıltır. Aynaya baktığında bile sağını sol, solunu sağ gösterir. Hem madem bu kadar mühim senin için laf söz, o vakit Yıldız'la Leon meselesinin adını koymak lazım artık.
Ne münasebet, ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Ben olan olacağı söylüyorum sana. Sen kocanın nerede ne yaptığını biliyorsun ama kızından haberin yok Azize hemşire.
Benim her şeyden haberim var. Biliyorum Leon'la arkadaşlıklarını. Daha ötesi mümkün değil.
Dün kordondaki samimiyetlerini yedi cihan görmüş. Bize yakışan onların bir an evvel sözünü kesmek, çok uzatmadan da izdivaçlarını tamamlamaktır.
Zinhar ölümü çiğnersiniz benim.
Neymiş o? Turşusunu mu kuracaksın kızın?
Yahu niyesi mi var? O Yunan komutanın oğluyla baş göz mü edeceksin kızını? Dinden çıkaracaksın yani.
Evlendirseydin bu vakte kadar o zaman. Bulsaydın helal süt emmiş bir Müslüman.
Çocuk mektebe gidiyordu siz gelene kadar. Daha vakti gelmemişti. Görücüye çıkarmadım ben onu.
Vakti gelmiş geçiyor bile. Hem Leon münasip bir kısmet.
General Vesil ve Kire Veronika ile hakiki bir aile olursan. Fena mı?
Fena. Daha da fenası olamak. Bak çıkar aklından. Sen bunu söylemek için mi çağırdın beni?
Beni yıkamanı özledim, o yüzden çağırdım.
Çağırma. Özleme de. Yıldız'ın izdivacına da kafanı yorma. Sana düşmez.